Merhabalar, bugün elektrik alandan, elektriksel potansiyelden ve elektriksel potansiyel enerjiden bahsedeceğim. Bunu yaparken de kütle çekim konularından faydalanmak istiyorum aralarda benzerlik kurarak. Çünkü o konuları biraz daha iyi biliyoruz alışkın olduğumuz için. Dünyayı burada örnek alarak aldım. Dünya bir kütle çekim alanı yaratır. Bu kütle çekim alanının kütlesinden dolayı yaratır. Bu kütle çekim alanını şöyle tarif edebilirim. Bir noktadaki kütle çekim alanı o noktadaki birim kütleye etki eden kuvvettir. Yani örneğin burada 1 kilogramlık kütlem olsun. G'yi 10 alırsam, bakın burada birimlere dikkat edecek olursam Newton kilogram. Yani o zaman kütle çekim alanını şöyle düşünebilirim. Kilogram başına düşen Newton. Örneğin burada 10'muş. Yani kilogram başına 10 Newton düşüyormuş. 10 Newton bölü kilogram. O zaman 1 kilograma ne olacak? 10 Newton düşecek. Dolayısıyla buna 10 Newton kuvvet etki edecek. Örneğin burada 2 kilogram bir kütlem olsun. Ne olacak bu sefer? 20 Newton etki edecek. İşte bu kütle çekim alanı olmuş oldu. Öte yandan çekersek bunu burada F eşittir mg şeklinde her zaman alışkın olduğumuz ifadeye gelmiş olduk. Şimdi gelelim elektrik alana. Bunun için de dünyanın kütle çekim alanına benzer bir elektrik alan yaratsın diye homojen yüklü sonsuz uzunlukta bir levha aldım. Şimdi elektrik alanın yönüne bakarak hemen şunu da anlayabilirim. Demek ki bu negatif yüklü bir levhaymış ve homojen yüklü. Aynı şekilde bakın gayet benzer bir şekilde elektrik alanını da şöyle tanımlıyorum. Diyorum ki bir noktadaki elektrik alan o noktadaki birim yüke etki eden elektriksel kuvvettir. F bölü Q. Şimdi eğer burada mesela 1 kulompluk bir yüküm varsa ve elektrik alanı da 10 Newton bölü Coulomb seçiyorsam birimlere bakalım. Newton, Coulomb. Yani Coulomb başına düşen Newton olmuş oldu. Burada ne vardı? Burada kilogram başına düşen Newton'dı. Burada Coulomb başına düşen Newton. Tabii şundan da bahsedeyim. 1 Coulomb oldukça büyük bir yük. Yani öyle 1 kilogramlık kütleye falan benzemez. 1 Coulomb'un içinde milyarlarca elektron var. Milyarlarca protonun yükünün toplamına eşit vesaire. Oldukça büyük bir yük. Yani buraya 1 Coulomb'luk yük koyarsak bu yüklü homojen sonsuz uzunlukta dediğimiz levhanın yükü hiç de homojen olmayabilir. Bunu bozabilir. Dolayısıyla o noktadaki elektrik alanı değiştirebilir. Ama bunu yapmadığını varsayalım. Bunu yapmadığını varsayalım. Bunları ihmal edelim. Çünkü Coulomb'la düşünmek daha kolay olacak birimler açısından. Hemen o zaman şöyle diyebilirim. Madem Coulomb başına düşen Newton 10'muş, o zaman 1 Coulomb'a 10 Newton düşecek. Yani burada da gördüğünüz gibi elektriksel kuvvetim 10 Newton olacak. Şimdi eğer 2 Coulomb olsaydı yük, bu noktadaki elektrik alan 10 Newton bölü Coulomb olduğundan bu da ne olacaktır? Bu sefer 20 Newton kuvvet düşecektir. Şimdi gelelim farka.
Şimdi kütle çekim kuvveti adı üzerinde sadece çekim şeklinde oluyor. Fakat elektriksel kuvvet hem itme şeklinde olabilir hem çekme şeklinde olabilir. Örneğin buraya ben pozitif yüklü cisimler koymak yerine negatif yüklü bir cisim koysaydım, örneğin eksi 1 kulomb koysaydım, bu sefer buna yukarıya doğru bir kuvvet etki edecekti. Yani baktığım zaman elektrik alanla ne olacaktı? Etki eden kuvvet zıt yönlü olacaktı. O yüzden deriz ki negatif yükler akıntıya ters ilerlerler serbest bırakıldıklarında. Akıntı burada elektrik alan olmuş oluyor. Akıntıya ters ilerliyorlar. Öte yandan kütleyle ilgili böyle bir şansım yok. Ama mesela varsayıyorum eksi 1 kilogram diye bir kütlem olsaydı şayet. O zaman ne olacaktı? O zaman yukarıya doğru 10 Newton bir kuvvet etki edecek. Yani tabii varsayım. Öyle bir kütlem yok. Peki daha ileri gidelim. Mesela ben şimdi şu 1 kilogramlık cismi serbest bıraktığım zaman neler olur? Gittikçe hızlanır kuvvet yönünde. Potansiyel enerji azalır. Değil mi? Kinetik enerji artar. Şimdi mesela bunu bıraktığımda ne olacaktı? Bu eksi 1 kilogramı bıraktığımda ne olacaktı? Bu da gittikçe uzaklaşacaktı dünyadan, hızlanacaktı yukarıya doğru. Gittikçe yükselecekti yani. Bırakıyoruz, yukarıya doğru yükselmeye başlıyor, hızlanıyor. Kinetik enerjisi artıyor, potansiyel enerjisi azalıyor. Bakın buradaki durumla yine benzer olmuş oldu. Yani bu eksi 1 kulompluk yükü de serbest bıraktığım zaman yüklü levhadan gittikçe hızlanarak uzaklaşacak, potansiyel enerjisi azalacak. Öte yandan eğer artı 1 kulompluk yükü serbest bırakırsam ne olacak? Yine kinetik enerjisi gitgide artacak, potansiyel enerjisi azalacak. Böyle benzerlikler kurabiliyorum.